Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakk ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. El Fatiha. Selama. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Bu iki gün boyunca uzaktan yakından gelenler oldu. Gönlünü, kalbini Allah'a bağlayanlar geldi. Lezzetini, tadını, gıdasını Allah aşkından alan insanlar gördüm ben burada. Sizler uzaktan yakından gelen misafirlerimiz, haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Yarın huzuru mahşerde, bak Osman Mürteza, bizi bu yağmurda, bu çamurda getirdin de iki gün buralarda rezil rüsva ettin demeyin hanım bacılarım. Haklarınızı helal ediniz. Eğer varsa üzerimde bir hakkınız, anamın ak sütü gibi sizlere helali hoş olsun. Rabbim sizleri, bu aziz cemaati iki cihanda aziz eylesin. Rabbim utandırıp mahcup eylemesin. Sizler imanın lezzetini meşakkatte bulan peygamber meşrepli insanlarsınız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, şimdi hacca gittiğinizde o gördüğünüz Mescid-i Nebevi'nin tuğlaları dizilirken sahabe birer birer taşıyordu. Resulullah üç beş yükleniyordu. Ya Resulallah, Ya Resulallah dediler, bu nedir bu maşakkat, bu zahmet, biz kaldıramıyoruz. Dedi, ben gıdamı Allah'tan alıyorum. Bizler Muhammed ümmetiyiz. Bizler yediğimiz içtiğimizde gıdalanmayız. Bizler gıdamızı yalnızca Allah'tan alırız. Kalplerimizi Allah'ın ismiyle cilalarız. Sizler haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Bu dava sokakta insanlara bağıracak, ana avrat küfre girecek kadar insanların hayasızlaştığı bir dönemde bu meydanlarda, sokaklarda Allah diyebilecek kadar şerefli insanların davasıdır.
Müslümanlar sanmayın gariptir. Müslümanlar sanmayın gariptir. Allah bizimledir. Allah güzeldir. Allah vekildir. O ne güzel bir vekildir. Hasbiyallahu ve ni'mel vekil ve ni'mel mevla ve ni'mel masir. Tevekkeltu alallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.